Merhabalar, Lezzetli Tezgah YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kahvaltılarınıza çabucak hazırlayabileceğiniz sebzeli kahvaltılık krep gözleme tarifi vereceğim arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Şöyle bir karıştırma kabına bir tane yumurta kırıyorum. Yumurtayı güzelce çırpıyorum. Yumurtayı çırptıktan sonra iki yüz elli mililitrelik su bardağıyla iki su bardağı süt ekledim. Aynı su bardağıyla bir su bardağı da su ekliyorum. Şöyle bir tutam kıyılmış maydanozu güzel ince ince doğradım. Onu da içine ekliyorum. Ee, ve yine bir tutam taze soğanı ince ince doğrayıp içine ekledim. iki buçuk su bardağı unum var. Yine iki yüz elli mililitrelik su bardağıyla yavaş yavaş ekleyip çırpıyorum. Topak topak olmamasına dikkat ediyorum. Tüm malzemeyi güzelce çırptıktan sonra son olarak üç çay kaşığı tuz ekliyorum arkadaşlar. Şöyle tuzumu da güzelce karıştırdıktan sonra krep hamurum hazır. Ocağımızı orta ateşte yakıyoruz arkadaşlar. Üzerine böyle yayvan bir tava alıp içine biraz sıvı yağ döküyoruz. Ve krep hamurumuzdan bir kepçe, e, tavamızın içerisine döküp şu şekilde oval hareketlerle her yerine hamuru yayıyoruz. Altı piştiğinde bu şekilde spatula ile ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra da kenarlarından sıvı yağ döküyoruz. Krebin sadece bir tarafına kaşar rendesi ekliyoruz. Diğer tarafını da kaşar eklediğimiz tarafın üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde iki tarafını da güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Pişen kreplerimizi servis tabağına geçirdikten sonra tavamıza tekrar yağ dökmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ters çevirdikten sonra da kenarlarından yağ dökmeyi unutmayalım.
Krebin yarısına kaşar rendesi ekliyoruz. Yine bir tarafını kaşar eklediğimiz tarafın üzerine doğru kapatıyoruz arkadaşlar. Zaten kaşar içerisinde eridiği için yapışıyor ve tavanıza hiçbir şekilde kaşar akmıyor. Bu işlemi krep hamurunuz bitene kadar bu şekilde tekrar ediyorsunuz arkadaşlar. İçine dilerseniz peynir, patates ya da ıspanak koyabilirsiniz. Bu reçeteyle toplam on beş adet krep çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz malzemeyi azaltıp çoğaltarak daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Ama yumurta miktarı değişmez. Bir tane yumurta kullanırsınız. Verdiğim tarifi birebir uygulayıp püf noktalarına dikkat ederseniz siz de bu şekilde şahane kaşarlı gözleme krepler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle size bir tanesini bölüp içinin güzelliğini de göstermek istedim. Arkadaşlar, sizin izlediğiniz bu beş on dakikalık videolar için ben üç dört saat emek veriyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olup ve beğenip bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer siz bana destek olmazsanız ben de video çekmeye devam edemem. Dolayısıyla bunu her defasında hatırlatmak zorunda kalıyorum. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.